İhrama girmeden önce, yani ihrama girmek ve ihramı giymek, iki farklı terim var burada. Yani giymek ile girmek. Ne zaman ihrama giriyoruz biz? Ya Rabbim niyet eyledim hac yapmaya veya ümre yapmaya. Allah'ım bunu benden kabul et, bana kolay et dedikten sonra mikat mahalli dediğimiz o hudut çizgisine geldiğimizde lebbeyk Allahümme lebbeyk demekle artık ihrama girmiş oluyoruz. Bundan sonra ne oluyor? İhram yasakları başlıyor. Bunlardan bir tanesi kokulu bir şey sürünmek. Yani eğer güneş kremi kokulu ise ihrama girdikten sonra bunu sürünemeyiz. Efendim parfüm vesaire filan kullanamayız. Ama ihrama girmeden, henüz lebbeyk Allahümme lebbeyk demeden işte 3 dakika sonra 5 dakika sonra ihrama gireceğiz. Sünnet olan güzel kokular vücudumuza sürmektir. Çünkü duruma göre 3 saat, 5 saat, 2 gün, 3 gün ihramlı kalacağız. Böyle bir durumda vücudun kötü kokması başkalarına da rahatsızlık verebilir. Ama tabii kremler var. Yani bunlar kokusuz olan şeyler. Efendim işte söz gelimi, yani öyledir diye demiyorum. Zeytinyağı kullanmak gibi. Şimdi zeytinyağı güneş kremidir diye anlamasın millet. Ama tabii bir takım şeyler, kokusu olmayan, bunlar kullanılabilir. İhramlı iken de kullanılabilir. Fakat kardeşimizin sorduğu ihramdan önce güneş kremi de sürebilir, koku da sürebilir, efendim pudra da kullanabilir. İhramlı iken kokulu bir şey kullanmaması lazım gelir.